Yunus, Bartın Irmağı'na girdi, ekipleri seferber etti.
Nereden biliyorsunuz?
Sabahtan böyle kısır döngü, sabahtan beri aynı yön. İki saattir oraya kadar gidiyor, dönüyor. İki saattir dönüyor.
Yani.
Yani yönünü bulamıyor hayvan.
Gazhane Parkı bölgesinde yürüyen vatandaşlar ırmakta üç metre boyunda Yunus'u fark etti. Avlanmak için Bartın Irmağı'nı seçen Yunus'un tatlı suda telef olma ihtimali üzerine harekete geçildi.
Bundan bir on beş yirmi yıl önce Bartın Irmağı'nda yine böyle bir şey yaşanmıştı. O zaman çocukluk zamanlarımızda tabii e, çok büyük bir yunustu. Şu andakinden çok daha büyüktü. Irmaktan çıkartılmak için teknelerle uğraşılmıştı ama akıbeti ne oldu belli değil. Şu anda bu yunusun da tabii burada yaşaması zor tatlı su olduğu için.
Botla ırmakta ilerleyen AFAD ve Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri Yunus'u küreklerle Boğaz mevkisine kadar kovalayarak denize ulaşmasını sağladı.